Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Risk budur serisi. Bu videoda ne yapacağız? yirmi won paramız var ve bu yirmi won parayı sadece risk alarak harcayacağız ve yirmi beş won hatta otuz won'a katlamaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada on dört günde on dört video serimizin de dördüncü videosu bu. on dört gün sonunda beş bin abone hedefimiz var. Eğer siz de destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi haydi videoya geçelim.
Okay. Yeah, my friends tell me that the harassment I receive just isn't worth it. But the people that harass me are part of the reason I'm given purpose.
Aslında tam yirmi won paramız yok. on dört won beş yüz yetmiş beş M. Hani bir yirmi beş M'lik bir açığımız var ama ona da yapacak bir şey yok artık. Böyle biraz daha zor olsun hatta. Bir tane ticaret camımız var. Bir tane de muffin mührümüz var. Karakterimizin ismi de Hedef beş bin. beş bin abone hedefinden vurdum burada. Bakalım şimdi ilk olarak bir şeyler alayım. Başlayalım yavaştan. Şöyle ilk bir on beş tane altın kral sandıkları aldım. Bunları da bir açalım bakalım. Bunların içinden metal ya da ay taşı çıkarabilirsek çok güzel olur bizim için de. Şöyle açmaya başlayalım. Zihin taşı destesi, şöyle bilgi kısmını da hemen açalım şuradan. Büyülü metal çok güzel. Şu anda yüz yetmiş M büyülü metaller. Yırtıcı aslan, zihin taşı destesi, demirci taşı çok güzel. yetmiş beş M bu da. iki yüz elli M'i çıkardık bile, üç yüz M verdim ben buraya bu arada. Çin havai fişekleri, destan skor, bu da olur güzel. Değerli kor, ay özütü, zihin taşı destesi, Çin havai fişekleri, zihin taşı destesi, Nemere yumurtası, soğutma iksiri ve saldırı iksiri. Biraz sonlarda batırdık ama şu korlar toplayabilir. Değerliyi açtım. Antika Onyx seksen M çok güzel. Destansıyı açtım. Antika Grena. Bu da elli beş M. Hesaplayacak olursak yüz yetmiş M bu, yetmiş beş M bu, iki yüz kırk beş M, seksen beş M, Antika Onyx, üç yüz yirmi beş M ve Antika Grena'da elli beş M şu anda. Yani üç yüz seksen M yaptı. Bir seksen M'lik karımız var. Gayet güzel. Şöyle bakalım bu çarın bir simyacıdaki şansını da deneyelim. sekiz tane Antika Gren aldım. Bunları bir basalım bakalım. Bir mitsi çıkarırsak dört buçuk won. Ben buraya ne kadar verdim? Ben de buraya bir dört buçuk won falan verdim. dört, dört buçuk won o civarda bir şey verdim. Şöyle basmaya başlayalım. İlkini geçirdik. Çok güzel. Şöyle bir ortalardan basalım. İkinciyi yaktık. Bir tane daha geçirdik. Hadi oğlum bir tane daha geçsin. Şuradan alır mıyız bir tane daha? Çok güzel. üç tane aldık. Tekte şimdi buradan bir mitsi çıkarırsak çok güzel olur. Şöyle basalım bakalım. Efsun'u zaten efsanevi de çok da önemli değil. Hop. Yaktık. Sıkıntı. Sıkıntı. Şimdi geçirirsek okey, bir elli M falan bir karımız olur. Yakarsak sıkıntı. Hop. Geçirdik. Tamam, güzel. Bir de S P absorbe varsa bir won karımız olur. Bakıyorum S P absorbe max S P gayet güzel. Buradan da bir bir won karımız var. Bayağı iyi. on beş tane de hidra sandığı aldım. Tanesi on dokuz M'den. Yani buraya ne kadar verdim toplamda? iki yüz seksen beş M verdim. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Bir büyülü metal, kötü ruh falan güzel olur bizim için. İlkinden kutsama kağıdı ama yine bilgiyi açalım.
Bilgelik mücevheri, liderin notları ve beyaz inci aldık. Zihin taşı destesi falan, bayağı kötü gidiyoruz şu anda. Geçit bileti çıktı ama ticareti yok bunun, o sıkıntı. O yüzden para olarak saymıyorum onu. Ticareti olsa yirmi M. Arttırma kağıdı güzel. on M sayabilirim onu. on M'den atıyorlar çünkü. Taş sanatı çıktı dört tane. Bir taş sanatı daha çıktı. Protein lokması, taş sanatı ver. Taş sanatı çok fazla veriyor. Süs taşı, bilgelik mücevheri, beyaz inci, bir geçit bileti daha. Kötü ruh aldık sonunda bir tane. Kutsama kağıdı, protein lokması, leş. Gerçekten çok kötü. Bir büyülü metal anca toplayabilir burayı. Büyülü metal ver artık. Ver artık. Sonuncu son santık. Efsun nesnesi bu bağlı olmayan bu arada güzel. Ama çöp attı. Gerçekten çöp attı yani. Buradan para edecek ne var? Yani Efsun nesnesini yirmi beş M diyelim çünkü bu bağlı olmayan. Arttırma kağıdına on M. otuz beş M tanesi yirmi M'den de kötü ruhları sayarsak yetmiş beş M. Hani bir iki won falan zararımız var. Taş sanatı falan da bir hani düz on beş yirmi M etse bir iki won zararımız var buradan. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Şimdi elimde şöyle on tane artı yedi cennetin gözü kolye var. Bunları bir artı dokuza kadar deneyelim bakalım. Ne kadar harcadım falan bunları geçeceğim ama hani en sonu zaten çıkar ama tanesini yirmi dört M'den aldım. En son zaten hesaplarız ne kadar karımız veya ne kadar zararımız var. Şöyle bir basmaya başlayalım. Bir dört ya da beş tane artı sekiz alırsak çok güzel olur. İlkini geçirdik, çok güzel. İkinciyi yaktık. Üçüncü gelir mi? Üçüncüden alır mıyız? Alamadık. Sen geç oğlum. Aa, kötü geçiyor. Şu anda gerçekten kötü geçiyor. Bayağı kötü geçiyor. beşte bir. Ne yapıyorsun kardeşim? Demirci kardeşim kendine gel. Çar artı basmada şanssız mı yoksa? Bir tane daha artı sekiz aldık. Hop. Bir tane daha artı sekiz aldık. Sen de geçer misin? Hop. Geçmedi. üç tane aldık. Yani biraz kötü ama bir tane artı dokuz çıkarırsak kârdayız. Yani net kârdayız. üç buçuk won çünkü. Şöyle basmaya başlayalım bakalım. İlki yandı. İkinci gelir mi? İkinciden bir, bir tane alalım ya. Bak bir tane alalım. Bunu basmayacağım. Yandakini basacağım. Hadi oğlum. Hop. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Bir tane artı dokuz aldık. Şu anda kesin kârdayız. Sonuncuyu basalım. Bu da geçer mi? Bu da geçer mi? Hop. Ah be, geçmedi ama üç buçuk won şu gayet güzel. Şimdi on tane de Kraliçe Meleğin sandığı aldım. Bunları da açalım bakalım. Kâr edebilecek miyiz? Ee, bence bir level çarlarda niye bilmiyorum ama Kraliçe Melekler çoğunlukla kâr ettiriyor. Bilmiyorum bu sefer de edebilecek miyiz? Buraya iki yüz yirmi M verdim. Bakalım kâr edebilecek miyiz? on M çıktı ilkinden, yumurta vesaire yok. İkincisinden bir on M daha aldık. Demek ki kapak olacağız. Zarar ettirecek gibi duruyor. Üçüncüsünden bir on M daha aldık. Şu anda zarardayız net bir şekilde. otuz M aldık. Yumurta vesaire yine hiçbir şey yok. Bir otuz M daha aldık. Hala yumurta yok. altmış M aldık. Ya burada altmış M atınca zaten yumurta da atmasın bir zahmet. on M aldık. Başka bir şey yok. Bir altmış M daha aldık. Mükemmel abi. on M aldık.
Yumurta yok. Sonuncusundan bir on M daha aldık. Ne kadar harcadım ben buraya? İşte üç won bozdurmuştum direkt. Aslında otuz M karımız var. Bir de yumurta almışız. Bak yumurtayı da görmedim. Yumurtayı da kırk M sayarsak bir yetmiş M karımız var. Gayet güzel. Şöyle altı tane daha antika elmas aldım. Bakalım bunları da bir basalım. Bütün para bitti. Hepsini harcayalım. Sonra ben bir pazar daha kurarım. Sabah bir tur daha basarız. Şöyle hemen basmaya başlayalım abi. İlkini bastım. İlki geçti. Çok güzel. İkinci, ikinci de geçti. Harika. Üçüncü, üçüncü de geçti. Çok güzel. Bakalım efsunlarına. Çift beceri büyü savunması güzel. Çift beceri büyülü saldırı değeri. İki tane beşte beş yakaladık aslında ama beşte beşlerle atmalık arasında çok bir fark yok. on M oynuyor sadece. Şöyle bir mitsi yakalamamız lazım. Mitsi yakalarsak gerçekten güzel olur bizim için. Şöyle bastım. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Bir mitsi yakaladık. Bakalım ne efsunu? Düz geldi. Bir şununla beceri blok getiremedim. Ama sağlık olsun, hiç sıkıntı değil yani. Hiç yakmadık. sekiz won bu. Şu anda hatta sekiz buçuk won bu. Bir üç yüz otuz M falan da bu. Buradan bir nereden baksanız bir on iki won neredeyse bir para geldi. Çok güzel. Şimdi şöyle yirmi tane altın kral ganimeti aldım. Pazarı da bozdum. Cennet kolye dışında her şey satılmış. Şimdi şunları bir açalım bakalım. Güzel bir şey çıkarabilecek miyiz içinden? Şöyle ilkinden açmaya başlayalım. Bir tane değerli kor, nemere yumurtası, Çin havai fişekleri, pet kitabı sandığı. Ya bu aslında çok da iyi değil. Canavar kitabı çıkma ihtimali çok düşük çünkü satılmıyor da. Kutsama parşömeni, zihin taşı destesi, güneş özütü, nemere yumurtası, zihin taşı destesi, kutsama parşömeni. Bayağı kötü attı açıkçası. Leş, gerçekten leş. Şöyle devam edelim açmaya. Kutsama parşömeni, ay taşı güzel. yüz yetmiş M, beyaz inci, değerli kor, havai fişek topacı, destansı kor, güzel. Ay özütü, saldırı iksiri, hadi bir büyülü metal ya da bir ay taşı daha. Büyülü metal çok güzel. Keşke başka bir şey isteseydim. Bir büyülü metal daha verir misin? Soğutma iksiri. Yani şurası üç yüz kırk M şu ikisi. Biraz korlara falan kaldık. dört won verdim ben buraya. Şuradan bir altmış M'lik bir şey çıkarsa güzel olur. Şöyle ilk pet kitabı sandığını açtım. Hayalet kitabı çöp. Değerli kor, yontulmuş safir, antika grena güzel elli beş M. Destans kordan bir efsanevi gelir mi? Efsanevi yakut. Efsanevi yakut çıktı. dokuz buçuk won şu anda. Bakalım ne efsunu ne? S T R Sav Ort direniş. Ah be, bir de şu ortalama olsa var ya. Mükemmel ama ya. dokuz buçuk won bu. Şurası da üç buçuk won. Mükemmel abi. Gerçekten mükemmel. on üç won çıkardık. Sadece dört won verdim ben bu sandıklara. Hatta Grena'yı da sayalım. on üç buçuk won. Ya mükemmel. Gerçekten mükemmel. Daha ne ister ki insan?
Yani buradan on won kar etmişken biraz daha açmamak olmaz. Gerçekten ayıp yani. Açmazsak sandığa ayıp. Şöyle bir yirmi tane daha çektim. Bunları da açalım bakalım. Şeftali çiçeği şarabı, soğutma iksiri, Çin havai fişekleri çok kötü gidiyor. İlk üç sandık çöp. Kahramanlık madalyası, ay taşı çok güzel yüz yetmiş M. Çin havai fişekleri, havai fişek topacı, ruh taşı, bir ruh taşı daha. Zihin taşı destesi gerçekten leş. Baya kötü gidiyoruz. Kutsama parşömeni, bir kutsama parşömeni daha. Çin havai fişekleri, vahşi kaplan, batacak mıyız? Destan skor, ruh taşı, Razador yumurtası, kutsama parşömeni var, bir büyülü metal daha ver. Vermedi abi. Destan skora kaldık yine. Bakalım buradan da bir efsanevi alırsak mükemmel olur. Açtım. Efsanevi Yakut. <laughs> Yok artık. Yok artık. Bu ne abi? Bu şans ne? Ne oluyor? Vallahi ne oluyor? Ne bunun efsunu? S T R savunma. <laughs> Abi inanılmaz şeyler oluyor ya. Bunu da dokuz buçuk won. Diğerleriyle falan ay taşını iki won sayarsak hani Razador yumurtasıyla on bir buçuk won çıkardık. Yine kar abi. Yine altı yedi won kar ettik. Bu ne? Böyle bir şey var mı ya? Mükemmel kar valla. Ben bunu üste atmam. Bak risk budur seri ama ben bunu atmam yani. Bu salaklıktır şu an bunu üste atarsam. Giderim sandık alırım biraz daha. Daha iyi bence. Biraz abartıyorum ama yani bu kadar bize on beş won falan kar ettirmişken açılır. Gerçekten bu sandık açılır. Şöyle açmaya başlayalım bakalım. Ay ışığı harika. Razador yumurtası. Kahramanlık madalyası. Şöyle bilgiyi ilk bir açalım da. Bir Razador yumurtası daha. Çin havai fişekleri, yırtıcı aslan, kutsama parşömeni, efsun nesnesi ama bağlı. Ay taşı çok güzel yüz yetmiş M, ejderha sandığı. Devam edelim şöyle. Havai fişek topacı, güneş özütü, ruh taşı, Razador yumurtası, Çin havai fişeği, zihin taşı destesi. Bir destan skor verirsin ya. Ya da büyülü metal olur, ay taşı olur. Vahşi kaplan, ejderha sandığı, Nemere yumurtası, şeftali çiçeği şarabı. Yani biraz abarttık gerçekten. Buradan bir bir won, bir buçuk won zarar ettik. Ama şu ejderha sandıklarını bu hesapta açmayacağım. Bu hesap benim asıl hesabımın ya. Bu hesap benim asıl hesabımın, yani Yasin G G'nin yan çarı. Ona verelim. Bunu da onda açalım bu sandıkları. Bir hemen ona geçelim abi. Bu korlar depoya konulmuyormuş hiçbir şekilde. Sandık halinde de kor halinde de var dedim ki bunu da açalım. Ne yapacağız yani? Şöyle seri bir şekilde açalım bakalım. Sadece antikaya çıkabilecekleri atacağım üste. Şöyle bakalım, elmastan çıkamıyor. Yakut'tan çıkamaz. Yeşim çıkamaz. Safir, safir de çıkamaz. Grena da çıkamaz. Oha, on x'e bak. on x çıksın yani, bir zahmet çıksın. Şuradan bir ender, bir ender daha alır mıyız? Aldık. Bir ender daha alamadık. Bir antika, antika da alamadık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle yumurtaları da açalım. Belki bir tip altı ya da tip beş çıkarabiliriz. Şöyle hemen seri bir şekilde isimlerini YouTube falan koyalım ben. Hepsinin bunların bir ismini koyup geleyim. Şöyle koydum isimleri. İlk nemerelerden bakmaya başlayalım. bir nokta yedi H P ama tek skill. Belki altmış bir leveller kullanabilir. Bakalım tip kaçsın? Tip üç çöp. Diğer nemere sıfır altı başlangıç ama bayağı kötü. Tip bir bu da. Şöyle biraz da doğruların ilk boyutlarına bakalım.
Bu Razador bir tık büyük. Bak bir şeyler olabilir ama sıfır üç başlamış ve iki skill. O yüzden çöp bu da. Diğer Razador sıfır dört başlamış. Tek skill. Boyut fena değil ama çöp yani bu da direkt. bir nokta altı H P başlamış. Bunun boyutu da iyi aslında ama tek skill işte bu da. Sonuncu bir nokta üç başlamış ama küçücük ve üç skill. Yani bir üç skill'le yakalayamadık adam akıllı bir şey ama şuna bakalım ilk. Tip altı. Vay be. Mükemmel abi. Tipi üç skill. bir nokta üç başlangıç. Tip altı kaç günlüksün? yedi günlük. Mükemmel. Tadından yenmez. Almak isteyen arkadaşlar olursa bana oyun içinden ulaşabilir. Fiyatını bilmiyorum pek ama anlaşırız oyun içinden ama buradan da en az bir üç dört won geldi diyebiliriz. Diğer Razador'a bakalım şöyle. Tip dört çok büyüktü zaten bu. bir nokta altı başlangıç. Diğer Razador'umuza bakalım. Tip beş bu da ama sıfır dört başlangıç, tek skill, yani kötü. Bence kötü ama yani nakliye getirin vereyim bunu yani isteyen arkadaş varsa. Sonuncusuna da bakalım şöyle. Tip üç bu da ama bir tip altı bir tane tip beş yakaladık. Gayet güzel, gayet güzel. Aslında yani altın kralda zarar ettirmemiş oldu böylece. Yani şu tip altı en az üç dört won eder diye düşünüyorum. Gayet güzel abi. Almak isteyen arkadaşlar bana oyun içinden ulaşabilir. Şimdi artık son olarak şöyle bir şeyler daha aldım. Ee, on tane antika gren aldım. Bunları da bir üste atalım bakalım. Bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Şöyle ilkinden atmaya başlayalım. İlkine geçirirsek çok güzel gideceğimizi düşünüyorum. İlkini geçirdik. Çok güzel. Şöyle ikinciyi atalım. İkinciyi de geçirdik. Harika. üç. üç de geçti. dört. dört yandı. Hop. Bir tane daha geçirdik. Çok güzel. beş tane geçebilirdim maksimum. dört tane geçirdik. Güzel. Şöyle ilk bir Mitsi'ye atalım bakalım. Bir tane Mitsi alır mıyız? Aldık. Çok güzel. İkinciyi de atalım. İkinciyi de geçerse harika olur. Çok güzel. Gerçekten mükemmel ötesi. Şöyle bakalım efsunlarına. S P inleme, S P absorbe, max S P. Mükemmel. Bu güzel fiyata satılır gerçekten. Yani şu anda at balıkları üç yüz seksene falan, üç yüz yetmiş üç yüz seksen M arası ama bu en az bir dört yüz yetmiş dört yüz seksen M'e gider. İkinciye baktım. İkincide çift S P, S P yenileme. Hani bu biraz daha at balık fiyatının bir on on beş M üstüne gider. Ama gayet güzel yani. Şöyle bir hesaplayacak olursak dört yüz yetmiş beş M burası. Hadi üç yüz yetmiş beş M diyelim biz buna da. sekiz buçuk won. Şuna da elli beş M diyelim. dokuz won direkt. Gayet güzel, gayet güzel. Ben buraya sadece beş won falan verdim. Buradan dört won kar. Mükemmel. Videomuzu da burada bitirelim. Bakalım ne kadar kazanmışız. Bunları da bir hesaplayalım. Şöyle ilk simyalardan başlayalım abi. Şu Grena'ya dört yüz yetmiş M dedik. İkinci Grena'ya da üç yüz yetmiş beş M dedik. Antika Grena'mız da var. Antika Grena'da elli beş M diyelim. dokuz won. Şöyle efsanevi yakutumuz var iki tane. Bunların da tanesi ortalama dokuz yüz otuz M şu anda. iki tane var. yirmi yedi buçuk won oldu şu anda. Bakalım başka bize bir antika var mıydı? Hatırlamıyorum da pek. Şöyle bir kontrol edelim. Başka da bir şey yok. Şimdi geldik Diğer itemleri ayrıca. Büyülü metallerin iki tane büyülü metalimiz var. Tanesi yüz yetmiş M'den üç yüz kırk M diyorum buraya. Demirci taşı yetmiş beş M şu anda. Kötü ruhların tanesi yirmi M'den kırk M burası. Ay taşlarının da tanesi şu anda yüz yetmiş beş M. Hadi yüz yetmiş diyelim biz buraya. beş yüz on M yapar. Şöyle bir bağlı bir tane normal efsun nesnemiz var. Buraya da otuz beş M diyorum. Tam bilmiyorum, belki biraz daha fazla gidebilir ama otuz beş M diyorum. Onun dışında neyimiz var? Şöyle bir artı dokuz cennet kolyemiz var. üç yüz elli M bu da direkt. üç buçuk won'la bunu saydım. Taş sanatlarını falan da sayacağım çünkü hani normal çıkan her şeyi sayıyorum şu anda. Hani tanesine üç M bile desek otuz M eder burası. kırk bir buçuk won oldu. Onun dışında şöyle bir tane de Razador çıkarmıştık. Buna da hadi üç yüz M diyelim. kırk dört won, kırk dört buçuk won para oldu. Yani mükemmel. Gerçekten mükemmel kar ettik. Bazen büyük risk alıp büyük kar etmek lazım. Çok büyük risk almadık ama gerçekten güzel kar ettik. yirmi dört won, hatta yirmi beş won kar ettik diyebiliriz. Diğer çıkanlarda bir elli M eder ki on dokuz won yetmiş beş M'le başlamıştık. Mükemmel karımız var gerçekten. Daha çok bu tarz videolar, bu tarz seriler istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi beş bin abonede hedefimiz var. Destek olmak için abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.